Herkes toplansın. Çok faydalı bir kitaptan bahsedeceğim. Ebeveynler, öğretmenler, psikolojiyle ilgilenenler, çocuk psikolojisiyle ilgilenenler, çocuğunda travma olanlar, çocuğunun psikolojisinin bozuk olduğunu düşünenler, herkes bu kitabı okumalı. Mutlaka ki kendisiyle ilgili de veya çocuğuyla ilgili bir fayda mutlaka sağlayacak bir kitaptan bahsedeceğim şimdi. Kitabımız Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuk. Kitabın yazarından bahsetmek istiyorum. Doktor Bruce Perry bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerika'da eğitim almış çocuk psikiyatristi ve aynı zamanda bir nörolog. Yazarımız yetişkinlerin davranışlarının bozukluğundaki sebeplerin mutlaka ki çocukluğunda yaşanan bir travmadan dolayı kaynaklandığını düşünüyor. Çocuk neden böyle oldu, bu kişi neden bu hale geldi kısmıyla ilgilenmeye başlıyor işi. Daha önce cinsel istismara uğramış, yanında annesi öldürülmüş, soykırımdan kurtulmuş, yani çok ciddi, akla hayale gelmeyecek deneyimler yaşamış, çok büyük travmaları olan çocuklar ve araştırmalarına başlıyor. Ve bin dokuz yüz doksan altı yılında kendisini bu tür çocuklara adamış diğer kişilerle birlikte Çocuk Travması Akademisi kuruyor. Akademi kurduğu diğer kişilerle birlikte devlet kurumlarına, sosyal kurumlara, ebeveynlere, öğretmenlere, herkese bu konuda eğitim vermeye başlıyorlar. Bu akademinin onuncu yılında e, Doktor Bruce Perry bir gazeteciye verdiği röportajda yaptıklarını anlattığında gazeteci ona diyor ki yani sen bu konu hakkında mutlaka kitap yazmalısın diye onu yönlendiriyor. Bütün tecrübelerini daha çok insana faydalı olması için bir kitaba aktarıyor. Gazetecimiz de yardım ediyor bu duruma. İkisi birlikte aslında oluşturuyorlar kitabı. Bu kitap ortaya çıkıyor ve kitap beklenenden çok daha fazla ilgi görüyor ve tam on iki dile çevriliyor. Psikoloji, kriminoloji, sosyoloji, nörobilim dalı gibi birçok dalda lisans ve lisansüstü programlarda ders kitabı olarak okutuluyor. Yani kitap bize bu travmalı çocukların daha sonra sağlıklı bir yaşam inşa edebilmeleri için aslında nelere gereksinim duyduklarını, bizim yapmamız gerekenleri, yani ebeveynlerinin, çevresindeki insanların, doktorlarının, öğretmenlerinin, devletin, kamu kuruluşlarının bu çocuklara nasıl davranması gerektiğini tek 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 açıklamalı olarak anlatmış. Küçükken yaşadığımız ufacık bir travmanın bile bizim geleceğimizi nasıl belirlediğini, hayatımızı ve karakterimizi nasıl şekillendirdiğini anladığınızda ve okuduğunuzda şok olacaksınız. Belki zamanda size yapılan yanlışları, belki sizin başkalarına yaptığınız yanlışları veya yapmakta olduğunuz hataları fark edeceksiniz. Kesinlikle o yüzden herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Bunun içeriğine gelirsem kitabın içinde on iki bölüm var. Her bölümde bir ayrı bir çocuğun hikayesi anlatılıyor. Ya kitabı okurken bazen çok üzüleceksiniz, bazen üzüntüden ağlayacaksınız, bazen mutluluktan ağlayacaksınız sonuçlarına. Açıkçası ben ilk okumaya, ilk kitabı elime aldığımda baktım on iki tane bölüm var. Dedim ya benim çocuğum da yok. Hani bana ne kadar etki eder bu kitap falan dedim. Açıkçası bu. Aa, ilk bölümü bir okudum.
Şok oldum. Hani demiştim ya, ilk bölümü okurum, zaten kitabın ne olduğunu anlarım falan. Belki devamını okumam demiştim. Belki sıkılırım falan. Ee, ilk bölümü okudum ve sadece kendimle ilgili bile kendimi anlamamı sağlayacak bir sürü şey keşfettim. Kitabı bitirdiğimden itibaren şöyleyim. Hmm, bu kişi böyle yaptı. Demek ki onun şöyle şöyle olmuş olabilir. O kişiye böyle yaklaşmak lazım. Yani ailemi bile daha iyi anladım. Annemi, babamı, ablamı anladığım, anlamam gereken şeyler keşfettim. İnsan ilişkileri için okumalısınız. Sadece burada çocuğu olan kişiler değil. O yüzden herkesin okuması gerektiği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama eminim ki çocuğu olan kişiler, çocuğuyla ergenlik çağında problemler yaşadığını düşünen kişiler, çocuğu gelişme çağında olan kişiler bu kitaptan çok çok daha fazla şeyler öğrenecekler. Kitaptan neler öğrenebilirsiniz? Böyle kısaca üstünden geçeyim dilerseniz. Bir çocuk travmadan nasıl etkilenir? Korku ve şiddet çocuğun beyninde nasıl bir tahribata yol açar? Bebeklere küçüklüğünden itibaren sevgi göstermenin önemini anlayacaksınız ve e, ben bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Ben böyle okuyorum. Of, inanamıyorum, böyle altını çizmekten artık böyle kitabım eski. Aslında sorunlu çocuk yoktur, sorunlu ebeveyn vardır. Bunu öğreneceksiniz. Çocuklukta veya bebeklikte yaşanan küçücük bir olumsuz tecrübenin çocuğun hayatını nasıl etkileyeceğini ve aslında çocuğun bu yol, bu travmalardan nasıl kurtulması gerektiğini, ona nasıl yardımcı olmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Ve kötü tecrübeler yaşadığınız bir çocukluk geçirdiğinizde maalesef ki siz de istemeden bunu çocuklarınıza yansıtıyorsunuz ve o yüzden bu gibi durumlar geçiren ebeveynlerseniz, insanlarsanız sizin de doktora gitmeniz gerektiğini, sizin aslında öncelikle bunu çözmeniz gerektiğini, ancak ondan sonra çocuğunuza yardımcı olabileceğinizi öğreneceksiniz. Neden bazı çocuklar kahraman olurken bazı çocuklar sosyopat olur? Bunu çok iyi anlayacaksınız. İnsan sevgisinin yokluğu nelere yol açar? Sevgi yoksunluğunun tüm travmaların başı olduğunu, bir çocuğun yaşamındaki ilk üç yılın geleceğini belirlediğini ve her şeyin başının aslında sevgi olduğunu anlayacaksınız. Lütfen bu kitabı okuyun. Tekrar tekrar tavsiye ediyorum size. Çok faydasını göreceksiniz. Size keyifli okumalar, bol öğrenmeler diliyorum.